Korsan bir miting düzenlemişsiniz, hepinizi Silivri'ye göndereceğim. Sandık gelecek. Tek istediğim bir şey var. Sandık gelecek, sandığa gideceksiniz. Elinizi vicdanınıza koyup oyu kullanacaksınız. Hep beraber dünya demokrasi tarihine önemli bir not bırakacağız. Otoriter bir yönetimi demokratik yollarla emekliye ayıracağız. Buna inanın ve mutlaka bizlere güvenin. Biz, biz Millet İttifakı olarak sizin için çalışıyoruz. Halkımız için çalışıyoruz. yediden yetmişe hiçbir ayrım yapmadan doğusu batısı, güneyi